Bak Ali Koç, Ali Koç sen koçluğunu bil. Real Madrid'de Ramos bak boşta. Git al. Git Real Madrid'de Marcelo boşta al. Git efendime söyleyeyim Benzema'yı al. Böyle oyuncular al Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'ye geçmişine bak neler geldi. Geçen hafta Mourinho ile yüz yüze görüştüm. İki saat süren bir görüşme yaptım ve bu görüşme sonunda kendisine şunu söyledim. Fenerbahçe'nin sana ihtiyacı var, senin de Fenerbahçe'ye ihtiyacın var.
Señores, va Modric, va, habilita a Vinicius, va Vinicius, vino para Benzema.